Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli kardeşlerim, bugün 31 Temmuz 2024, 25 Muharrem 1446. Bugün 21. asrın ya da 15. Hicri asrın en büyük liderlerinden, Müslüman liderlerinden birisi olan İsmail Heniye'nin şehit olduğu haince, hunharca İran destekli şehit edildiği Şia sapıklığının Sünnilere kinini gösterdiğini bir gün olarak, kara bir leke olarak tarihimize geçti. Bizim açımızdan ise, Müslümanlar açısından ise her bir şehit İslam'ın yeniden dirilişi, şehit kanlarıyla sulanması demektir. Filistin davasının ne kadar haklı, ne kadar onurlu, ne kadar izzetli olduğunu liderinin, en büyük liderinin kendisini şehitliğe sürükleyen süreçte gözünü kırpmadan cesurca gitmesiyle bu gerçekleşti. O şehit olarak gitti. Biz de bu asrın şahitleri olarak, Müslüman şahitler olarak mücadelesini, davasını sürdürmek zorundayız. İşte buradan yola çıkarak uğruna şehit olan o şehitlerin, uğruna canlarını veren o şehitlerin en büyük emelleri Kur'an'ın ve sünnetin hakim olmasıydı. Bizim derslerimizde hemen hemen tamamı Kur'an, sünnet ve bu ikisinin dili olan Arapça üzerine olmaktadır. <coughs> Biz bugünden itibaren o aziz şehidin hatırası olsun diye her gün kısa bir hadis. Bu arada hadislerin sahih olmasını özellikle dikkat edeceğiz. Tartışmalı olmamasına, dinin esaslarını belirleyici, günümüzde İslam anlayışımızı, doğru İslam anlayışımızı sağlayıcı ve İslam'ın doğru yaşanmasına da faydası olacak hadisler olacak. Birincisi, günümüzdeki gördüğümüz en büyük sorunlardan bir tanesi dini zorlaştırma hastalığı var. Detaylara inerek efendim nerede böyle zor bir fetva var, onları öne çıkararak falancı kitapta da böyle yazmış diyerek şaz görüşler bile olsa, hatta kitaplarda olmayan meseleleri bile gündeme getirerek dini zorlaştırıyor ve sonunda da din camide kilitleniyor. Hatta caminin içine de artık sokulmuyor. Cemaatlerin tekeline, bazı kimselerin, şahısların tekeline düşüyor. Ve işin ilginç tarafı, bunu zorlaştıranların tamamının akıbeti rezil bir akıbet oluyor. Zorlaştırdıklarının tam tersine hayatı dönüyor ve hadis de zaten bunu anlatıyor.
Buhari'nin 39 numaralı, Müslim'in ise 2816 numaralı rivayet ettiği hadiste şöyle buyuruyor. Hadisin sadece ben ilgili kısmını aldım. Bu kadar da devamı var. Devamında ne yapılması gerektiğini anlatıyor. İnnet dine yusrun. Şüphesiz din kolaylıktır. İnnemel usri yusra diyoruz. Yusr oradan kolaylık. Şüphesiz ki din kolaylıktır. Velen yüşâdde dine ahadun. Velen yüşâdde, şedde bağlamak, sıkı sıkı bağlamak, sıkmak. Şedde ise sıkı tutmak, iyice boğazını sıkmak gibi zorlamak. Velen yüşâdde dine, kim dini şedid kılarsa, zorlaştırırsa, ahadun, hiçbir kimse, dini zorlaştıran hiçbir kimse yoktur ki illa galebehu. Din onu altına alıp ona galip gelip ezmesin, yok etmesin, suyunu çıkarmasın. Velen yüşâdde dine ahadun. Dini zorlaştıracak kimse, dini zorlaştıran her kim olursa olsun illa galebehu, din onu altına alır, ezer geçer. Yani din kolaylıktır. Zorlaştırmaya kalkarsak zararı sadece kendimiz olmaz, zorluğunu çekmeyiz. Galebehu'nun manası o akıbeti tam tersine olur. Örneğin şey konusunda, faiz konusunda, hırsızlık konusunda, namaz konusunda, cinsel günahlar konusunda, cinsellik konusunda zorlaştıran kimselere bakıyoruz ki sonunda mesela helal olan cinselliği bile zorlaya zorlaya harama sokan bir kimse sonunda cinsel sapık birisi oluyor. Luti bir şey oluyor, mikrop birisi oluyor. Her türlü yerden pisliği ortaya çıkmaya başlıyor. Bunlardan bir tanesi hani cübbesiz vardı bir tane. Onun vaktiyle dosyalar var, kabarık, karanlık dosyaları. Yani din Müslümanlara, dindarlara mal edilmesin diye genellikle şeye sızdırılmamaya çalışıyor. Sızan epey olmakla beraber. Bunun apaçık işte efendim banyoda çıplak banyo yapamazsın, çok günahtır, haramdır, meleklerden utanmıyor musun? Karınla çıplak kalamazsın, efendim hayvanlar gibi birleşemezsin, şöyle yapman lazım, böyle yapman lazım. Arkasından efendim kendi kız çocuğunu bile öpemezsin, ya ona cinsel bir şey duyarsan gibi saçmalıklar. Bir örnekten bahsediyor sadece. Kendi akıbeti ne oldu? Fas'tan getirdiği fahişelerle yakalandı çıplak bir şekilde. Yani daha yani Türkiye içindekilerle bile yetinmeyip jet skilerle bilmem nelerle 9 yaşındaki efendim şey 9 yaşından altındaki çocuklara bile İslam'a göre avret yeri göbekle diz kapak arasıdır. Yani kız da olsa erkek de olsa mümkün olduğunca örtülür. Ama bu çocuklara da çocuğa bakana da herhangi bir günah olmaz. Ancak bu tuttu. 9 yaşından aşağıdakilere de bu haramdır, giydirilmesi lazım falan filan derken kendisi çıplak bikinili kızlarla fotoğrafları yakalandı, videoları yakalandı. Efendim yok ben o 9 yaşında değildi henüz bilmem ne diye bir sürü saçmalama moduna girdi. Akıbeti bu canlı daha henüz ölmemiş İngiliz şeysine, krallığına çalışan, düğmelerine varınca kadar İngiltere krallığı tarafından özel olarak gönderilen, dikilen elbiselerine böyle bir rezil. Bu bir örnek ama bu örnek bugün artık cami imamlarına kadar, cemaat hocalarına kadar, hocayım diyen herkesin şeysine kadar bulaşmış bir kanser, bir virüs olarak dini zorlaştırmışız. Halbuki bununla ilgili epey hadis var. Epey şeyde Peygamberimizin hayatında örnekler var. Mesela Hazreti Ayşe diyor ki Peygamberimiz günah olmadıkça dinin en kolay yerini seçerdi hep. En kolayını seçerdi. Yani Peygamberimiz takva açısından daha Peygamberimizi geçecek hiç kimse yok. Böyle bir iddia edecek kadar ahmak bir kimse de çıkmaz. Buna rağmen Peygamberin kolaylaştırdığını zorlaştırmak takva değil ahmaklıktır. Sapıklıktır, dinde bid'attir, dinde hurafedir. Dini zorladığımız için, dinle güreşmeye, savaşmaya kalktığımız için, dini bozmaya çalıştığımız için bizi altına alır, ezer geçer. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem mesela namazda namaz kılarken, kılacağı zaman, namaza duracağında imam olarak torunlardan birisi gelirdi. Onun kendisiyle ilgilenmesini isterdi çocuk, ufak çocuk daha. Onu alır, omuzuna koyar. Ondan sonra namaza öyle durardı. Allahu Ekber derdi. Rüküye gideceği zaman gitmeden önce çocuğunu tekrar tutar, yere koyar torununu. Ondan sonra rüküye gider, secdeye gider. Secdeden kalkar, yeniden çocuğunu tutar, torununu tutar, omuzuna koyar. Namazı böyle bitirirdi. Bu şimdi amel kesir oldu mu olmadı mı? Hanefilere göre çok da hani ilk harekette namaz gitti zaten. Yani kolunu yukarı kaldırdın, aşağı indirirken 2, bir de yana koydun 3. Böyle zorlaştıran insanlar var. Mesela Hanefi mezhebine örnek veriyoruz. Bu amel kesire girdi bilmem ne diye. Halbuki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem her rekatta çocuğu sırtına koyuyor, indiriyor, omuzuna koyuyor vesaire. Peygamberin namazı bozulmuyor. Bunlar bizim namazımızı bozmak için uğraşıyor. Dolayısıyla günümüz ahir zaman şeysidir. Mezheplerde bile kıyıda köşede bile kalmış olsa bir Müslümanın namazını, dinini, imanını kurtarmak nasıl mümkünse oraya doğru gitmek lazım. Bir avukat gibi olmak lazım. Bir Müslüman avukatıyız biz her zaman kardeş olarak. Kendi namazımız ise mümkün olduğunca sünnete uygun, efendim hassasiyet göstererek kılmamıza fayda var. Tekrar edelim. Din kolaylıktır.
Onu zorlaştıran kimse bilsin ki onun altında kalır, akıbeti tersine olur. Zorlaştırdığının tam tersini kendisi yaşamadan ölmez. Burnu yere sürtülmeden, zilleti tatmadan ölmez. Rabbim bizi dini kolay kılan, kolaylaştıran, kolay yaşayan kullardan eylesin.